Hocam, herhangi bir çocuğu tedavi ederken içinizdeki empati duygusu sanki kendi çocuğunuzu tedavi ediyormuş gibi oluyor.
Evet. Bu tartışılmaz bir şey gerçekten.
Bu sizi daha duygusallaştırıyor mu hocam?
Duygusallaştırıyor. Çünkü bir de bunun yoğun bakım süreci var biliyorsunuz. Yoğun bakımda çok daha ciddi hastalıklarla karşı karşıyayız. Çok daha üzücü durumlarla karşı karşıyayız. Bazen o empati duygusunu yaşadığınız zaman sizi daha da duygusallaştırabiliyor, daha da üzebiliyor. Bazen çok daha kötü sonuçlar oluyor. Kötü haberler vermek durumunda kalıyoruz. Dediğim gibi o insanı birazcık yıpratabiliyor, o empati duygusu.
Mesleğinizin ilk başladığı dönemden bu zamana kadar bu empati duygunuzun azaldığı, yükseldiği ya da şey olduğu bir dönem oldu mu hocam?
Aslında profesyonel yaklaşmak lazım. Empati yapmamak lazım. Empati yaptığınız zaman kendinizi yıpratıyorsunuz. Ama bazen de bunun önüne geçemiyorsunuz. Yani orada yoğun bakımın önünde feryat eden bir anne gördüğünüzde veya bir baba gördüğünüzde kendi çocuklarınız da aklınıza geliyor. O insanı bazen yıpratabiliyor gerçekten.